Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Tekrardan hepinize hayırlı günler, hayırlı seneler ve hayırlı cumalar diliyorum. Bugünkü teknik analiz videolarımızın ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde kısa vadeli yatırımcılar için Polkadot, Cardano, Stellar, Monero ve E O S altcoin'lerinin gün içerisinde bizi bekleyen teknik analiz sonuçlarını, trendleri, destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım sizler için verimli bir video olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Analizlerimize başlıyoruz. S P K'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır ve bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Polkadot'la devam ediyoruz günlük analizlerimize. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Polkadot'un Fibonacci göstergelerine göre birinci direnç seviyesi dokuz virgül üç yüz altmış üç dolar. Şu an itibariyle de güncel fiyatı sekiz virgül dokuz yüz seksen iki dolar civarında arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi olan dokuz virgül üç yüz altmış üçü kırması durumunda ikinci direnç seviyesi dokuz virgül sekiz yüz kırk üç dolar olacak. Gün içerisinde beklediğimiz seviyeler arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesi ise on virgül altı yüz yirmi dolar civarında bizi bekleyecek. Fibonacci'ye göre günlük destek, e, seviyeleri Polkadot'un birinci destek seviyesi altı virgül beş yüz elli dört, ikinci destek seviyesi ise yedi virgül üç yüz otuz olacak. Üçüncü destek seviyesi de yedi virgül sekiz yüz on dolar bazında olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I Polkadot için bugün gün içerisinde bize aşırı alışlar olduğunu göstermiş. on dört zamanlı stokastik R S I'ye de baktığımız zaman yine aşırı alış olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyalini, hareketli ortalama indikatörlerinde de güçlü alışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman da Polkadot için bugün güçlü al sinyalini görüyoruz. Evet, Cardano'ya geçiyoruz. A D A Coin'e bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi sıfır virgül bin sekiz yüz elli bir dolar civarında arkadaşlar. Şu an itibariyle de saat on beş otuz ve Cardano'nun şu anki fiyatı sıfır virgül on yedi doksan bir dolar civarında.
İkinci direnç seviyesi sıfır virgül on sekiz yetmiş beş. Bunu kırıp yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül on dokuz on dört dolar olacak. Yine Fibonacci'ye göre günlük destek seviyelerinden birincisi sıfır virgül on yedi yetmiş bir dolar. Bunu kırıp aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi sıfır virgül on yedi kırk yedi dolar olacak arkadaşlar. Üçüncü destek seviyesi ise gün içerisinde A D A için sıfır virgül on yedi sıfır yedi dolar civarında. İndikatör verilerine baktığımız zaman on dört zamanlı R S I'da al sinyalini, on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine al sinyalini görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü Cardano için bugün bir Ocak itibariyle alış sinyalini verirken hareketli ortalama indikatörleri bize al sinyallerini gösteriyor arkadaşlar. Günlük genel verilere baktığımız zaman da al sinyali olduğunu görüyoruz. Geçiyoruz Stellar'a. X L M için bugünkü Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz otuz dolar. X L M'in şu an saat on beş otuz bir itibariyle de şu anki fiyatı sıfır virgül yüz otuz dört dolar. Yani birinci direnç seviyesini ve hatta ikinci direnç seviyesini kırmış gibi görünüyor arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz otuz idi. İkinci direnç seviyesi ise sıfır virgül yüz otuz üç dolar civarında. Üçüncü direnç seviyesi de sıfır virgül yüz otuz altı dolar. Bunu da kırması durumunda bir diğer destek dirençini bekleyecek arkadaşlar. Fibonacci'ye göre Stellar için bugün gün içerisinde birinci destek seviyesi sıfır virgül yüz yirmi dört. Onu kırıp aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesini sıfır virgül yüz yirmi bir dolar üzerinden göreceğini tahmin ediyoruz. Üçüncü destek seviyesi ise Fibonacci'ye göre Stellar'ın bugün sıfır virgül yüz on sekiz dolar civarında olacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da sat sinyalini, on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine satış sinyallerini görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörüne baktığımız zaman da yine satış sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalamalar bize sat sinyalini gösterirken günlük genel verilerde de sat sinyalini alıyoruz. Monero'ya geçiyoruz arkadaşlar. X M R Monero'nun bugünkü birinci direnç seviyesi Fibonacci'ye göre yüz elli dokuz virgül dokuz yüz altmış dört dolar. Saat on beş otuz iki itibariyle şu an itibariyle de fiyatı yüz altmış dört virgül üç yüz kırk beş dolar civarında, yani birinci ve ikinci direnç seviyelerini aştığını görüyoruz gün içerisinde arkadaşlar. Birinci direnç seviyesini tekrar ediyorum, yüz elli dokuz virgül dokuz yüz altmış dört dolardı. İkinci direnç seviyesi ise yüz altmış bir virgül üç yüz elli dolardı arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesini şu anda zorladığını görüyoruz. O da yüz altmış dört virgül altı yüz dolar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Fibonacci'ye göre birinci destek seviyesi Monero'nun yüz elli beş virgül dört yüz yetmiş beş. İkinci destek seviyesi ise yüz elli dört virgül sıfır seksen sekiz dolar civarında arkadaşlar. İkinci destekten fiyatın kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi ise yüz elli bir virgül sekiz yüz kırk üç dolar olacak arkadaşlar.
İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da al sinyalini görüyoruz Monero için. on dört zamanlı stokastik R S I ise sat sinyalini vermiş. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe alışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörleri al sinyali verirken günlük genel verilerin özetine baktığımız zaman da al sinyali olduğunu görüyoruz Monero için. Geçiyoruz E O S'a. E O S'un bir Ocak iki bin yirmi bir tarihli Fibonacci göstergelerine göre birinci direnç seviyesi iki virgül altı yüz kırk. Şu an saat on beş otuz üç ve şu anki güncel fiyatı ise iki virgül altı yüz otuz dokuz civarında, yani birinci direnç seviyesini zorluyor arkadaşlar. Bunu kırıp yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi iki virgül altı yüz yetmiş üç dolar E O S'un. Üçüncü direnç seviyesi ise iki virgül yedi yüz yirmi altı dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi iki virgül beş yüz otuz üç, ikinci destek seviyesi ise iki virgül beş yüz bir dolar civarında. Bunu da kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi gün içerisinde iki virgül dört yüz kırk yedi dolar olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar indikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da sat sinyalini görüyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'da da bize nötr sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere sat sinyali verirken hareketli ortalama indikatörleri de satış sinyali veriyor. Günlük genel verilerin özetini değerlendirdiğimiz zaman E O S'un satış sinyalinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz N E O'ya. N E O'nun bugünkü Fibonacci göstergelerine göre gün içerisindeki birinci direnç seviyesi on dört virgül altı yüz dokuz dolar civarında. Şu anda da saat on beş otuz beş itibariyle on dört virgül yedi yüz dokuz civarında fiyatı, yani birinci direnç seviyesini kırmış durumda arkadaşlar. İkinci direnç seviyesi ise on dört virgül yedi yüz doksan dolar olacak. Bunu da kırıp yukarıya çıkması durumunda on beş virgül sıfır seksen üç N E O'yu bekleyen üçüncü direnç seviyesi olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi on dört virgül sıfır yirmi iki, ikinci destek seviyesi ise on üç virgül sekiz yüz kırk bir. Bunu da kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi on üç virgül beş yüz kırk sekiz dolar arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da satış sinyallerini görüyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'nin de bize yine sat sinyali verdiğini görüyoruz N E O'ya. on iki virgül yirmi altı M A C D indikatörüne baktığımız zaman yine satış sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörleri de nötr görürken günlük genel veri özetlerinde de satış sinyallerini görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü analizlerimiz de bu kadardı. Toplam on dört on beş taneye yakın, e, altcoin'lerin analizlerini gerçekleştirdik. Umarım sizler için içeriği verimli bir video olmuştur. Eğer ki videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna ve yarınki ya da bir sonraki günlerdeki, e, analiz videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da ücretsiz abone ol butonuna tıklamayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum. Yeni yılınızı tekrardan kutluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar arkadaşlar.